Bu Hasan Zeytinli'de bahçıvanmış. Daha pek gençmiş. Hani bıyığı yeni terlemiş. Kumral, çok güzel. Melek gibi temiz bir yüzü varmış.
Evet.
Hasan anasından başka kadına göz kaldırıp bakmazmış. Düğünde, bayramda öbür erkekler gibi rakıya, oyuna katılmazmış. Saf bir delikanlıymış. Ufacık bir bahçeleri varmış. Yazın bostan, yeşillikler, sebze eker, bütün gününü bu bahçesinde geçirirmiş. Bahçelerinde yetiştirdiği bostan, yeşillik ve sebzeleri pazara gidip satınca parasını getirip anasına teslim edermiş. Kış yaklaşınca el zeytini silkmeye gider, günlerce çalışır, koca anasıyla yaşarmış. Bizim obada onu bilenler var da onlar söylüyorlar. <laughs> Yavrum daha şunca az çocukmuş. <laughs> İşte o zamanlar bizim yüksek obada Emine adında bir kız varmış. Anam Emine'yi tanırmış. Dillere destan olan güzelliğini anlata anlata bitiremezdi. Yüksek obanın en güzel kızıydı derlerdi. Emine güzelliğinden ayrı dağ gibi bir kızmış. Danaları inekleri boynuzundan tutunca şu yana savururmuş. Şu geldiğimiz yolu iki saatte iner, üç saatte çıkarmış. Obanın bütün delikanlıları tutkunmuş ona. Ama çekindikleri için sevdalarını Emine'ye söylemezler. Onun için türküler yakar, ona seslenmeye çalışırlarmış. Emine oralı bile olmazmış. Babasıyla her sabah ormana gider, ağaç devirip karşılıklı keserler, sonra birlikte taşırlarmış. On iki yük balları varmış. Emine anasıyla gider, arılara bakarmış. Arılar kendini sokacak diye bir korkusu yokmuş. Çocukları çok sever, onlarla oynamaya bayılırmış. Obanın kızlarını ardına takınca koşturup terletir, sonra hepsini biçik biçik yanaklarından öpermiş.
Akşam olurken doğruca göle koşar yıkanırmış. Ama kendisini gözetlemeye hiçbir erkek cesaret edemezmiş. İşte bu Emine bir gün öteberi almak için Edremit pazarına inmiş. Bana üç karpuz seçer misin ovalı? Ee, bana karpuz vermeyecek misin yoksa?
Yükün ağır oldu. Kaz Dağı'nın yolu çetindir. Nasıl çıkacaksın obalı kız?
Ne sandın düz ovalı? Biz dağlıyız. Sizin boş çıkamadığınız bayıra biz kırk okka yükle çıkarız. Borcum ne kadar ovalı?
Bunlar sana hediyem olsun obalı kız. Beğenir, memnun kalırsan bir dahaki sefere paranı alırım.
Pekala ovalı, kabul. Hoşça kal. İlk karşılaşma, ilk bakış, yüreğe düşen ilk ateş. O gün bir başka çıkmış Emine Kaz Dağı'na. Bir başka hissetmiş kendini. Bir başka gelmiş ona yüksek oba.
Rengine bakılırsa tadının da güzel olması lazım. Hmm, tadı da rengi gibi güzel. Nereden aldın kız?
Pazarda karpuz satan bir ovalıdan. Pazar ola ovalı.
Merhaba.
Bostanların iyi çıktı ovalı. Ben de ona karşı sana bal getirdim.
Niye zahmet ettin obalı kız?
Niye zahmet olsun ovalı?
Karpuz ister misin?
Hayır, bugün alacağım başka şeyler var. Hadi sana iyi işler.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Uğurlar olsun obalı kız.
Sana da uğurlar olsun ovalı.
Sen hangi obadansın?
Ben yüksek obalıyım. Sen nerelisin?
Ben Zeytinli'denim. Köye kadar yolumuz bir. Atla arabayı da seni götüreyim.
Olmaz. Ovada kendimi arabayla taşıtırsam, sonra koca dağa bu yükle nasıl çıkarım? Zeytinliğe gelene kadar yan yana yürümüşler. Az konuşmuşlar ama ikisinin de gönlü birbirini sevmiş. O andan itibaren her ikisinin de düşündüğü tek şey birbirleriymiş. Ee, yolumuz burada ayrılıyor ovalı. Sağlıcakla kal.
Sağlıcakla obana kavuş.
Adın ne senin ovalı?
Hasan!
Hasan.
Ya seninki?
Emine!
Emine.
Bal çok güzelmiş oğlum. Nereden aldın?
Bir obalı arkadaşım verdi ana.
Hmm, belli. Tam dağlı balı. Belli. Buyur oğlum sofraya.
Sağ ol ana. Canım bu gece yemek istemiyor.
Hadi kız, sofra seni bekliyor.
Sana karnım aç değil dedim ana.
Hayırlı işler, sağ ol.
Bana tatlı bir karpuz seçer misin ha?
Emine'nin eline ilk defa bir erkek eli değmiş. İlk defa bir erkek tarafından öpülmüş. Zavallının kuş gibi kalbi duracak olmuş. Hoş, Hasan da Emine'den pek farklı değilmiş. O da bir kızın elini ilk defa tutuyor ve öpüyormuş. Ama o kadar mutluymuşlar ki. Ellerinde olsa zamanı durdurmak isterlermiş.
Yarın da inecek misin Eminem?
Yarın obada düğünümüz var. Onun için inemem ovaya Hasan'ım. Ama gelemesem de yüreğim senin yanındadır. Sağlıcakla kal.